Bana bu ne haber gel. Bu akşam bir de belediye çadırında uyuyor.
2008 yılında başladım bisikletçiliğe. Öncesinde dağ yürüyüşlerim vardı. Bisiklet ufak yaşlarımdan beri zaten içimdeydi hep. İşi gücü bir tarafa bırakabildikten sonra ancak fırsat bulduk. Yurt dışı turlarına ilk önce yakın komşu ülkelerle başladım. İşte Gürcistan, daha sonra Bulgaristan, Yunanistan ve Balkanlara açıldım. En uzun yaptığım turlar Uzak Doğu'da Singapur'dan başladığım Vietnam, Kamboçya, Laos oldu. Onun haricinde Afrika'da Fas, Tunus, Sudan gibi ülkeleri gezdim. Evimin kapısı önünden başlayarak yaptığım uzun turlar da var. Bunlarda Adriyatik'i geçerek İtalya'ya, İtalya'dan İspanya, Fransa'ya geçip tekrar bir Portekiz'e doğru gittiğim turlar oldu. Bir 60 ülkenin üzerinde bisikletle sadece gezmişliğim var. Şöyle ki en uzun turum 3 ay sürdü. Daha uzun turlara vaktim pek olmuyor çünkü yazın iş hayatımı hala sürdürüyorum. 2008'de işimi bırakıp bu işlere girdim. Yani hobimi gerçekleştiriyorum. Sadece yazın bir 5 aylık işim var. Ören Burhaniye ilçesinde ikamet ediyorum ben. Kışın da İzmir'de yaşıyorum. Yazın Ören'de bir giyim yeri işletiyorum. Tabii turlarda karşılaştığımız zorluklar var. Bir kere performans olarak iyi olmak zorundasınız, iyi beslenmek zorundasınız. Tehlike olarak da karşınıza çıkan tehlikeler olabilir. Bunlar için hazırlıklı ve biraz bilgili, biraz tecrübeli olmalısınız. Genelde ben yazın çalışıp da kışın turlara çıktığım için daha soğuk iklimlerde bisiklet kullanmış oluyorum. Eğer uzak doğu gibi sıcak iklimlere gitmezsem. Bir takım soğukla da karşılaştığımız zorluklar oluyor ama üstesinden geliyoruz. Bisikletçilikte bütün kamp eşyalarınız mevcut yanınızda. Yani bütün evinizi minyatür bir şekilde yanınızda gezdiriyorsunuz. Mutfağınız var, bir kamp ocağınız, tencereniz. Belki kendi ülkenizde bulunup da başka ülkede aynı tatta bulamayacağınız bir takım yiyecekleri bile yanınıza alıp gezdiriyorsunuz. Örneğin ben zeytinyağı bölgesi çocuğu olduğum için kendi zeytinyağımı bile yanıma koyar, en uzak ülkelere kadar o yağı alır kullanırım. Bunun haricinde yanınızda bir cep telefonunuz, fotoğraf makineniz vardır. Soğuklara karşı soğuk kışlık giysileriniz olacaktır. Aşırı yağışlarda da birkaç gün bir yere mahkum olmama adına sürmek zorundasınız. Yağmura karşı da bir takım eşyalarınız olmak zorunda. Bisikletle ilgili karşılaşacağınız bir takım arızalar olabilir. Bunlara karşı da bütün aparatlarınızın yanınızda olması lazımdır. Ülkeden ülkeye bisikletliye olan ilgi farklılaşıyor. Özellikle doğu yönüne seyahatleri ben daha çok seviyorum. Çünkü batıya doğru gittiğinizde zaten bizim büyük şehirlerimizde var olan kültürle aynı şeylerle karşılaşıyorsunuz. O bakımdan doğu tarafına seyahat ettiğinizde, örneğin bir İran tarafı benim için çok etkileyici olmuştu. Çok sıcak bir halk. Türkiye için de durum aynı. Mesela şu an Iğdır'dayım. Kars'ta ve diğer illerde yolda çok iyiliksever, çok sıcak insanlarla karşılaştım. Özellikle küçük çocuklar çok ilgi gösteriyorlar ve biraz turist muamelesinde bulunuyorlar. Sonra Türk olduğunuzu da anlayınca bir ortada farklı bir şey oluyor. Bisikletin en başta sağlık olarak, spor olarak aşırı ölçüde bir faydası muhakkak var. Bunun haricinde bisikletle gezmenin, bazen bize soruyorlar niye işte herhangi bir motorlu araç değil de bisiklet diyorlar. Bisikletle gezdiğiniz zaman insanlarla daha iyi bir kontak yapabiliyorsunuz. Daha yakın bir ilişki içinde olabiliyorsunuz. Köylerden gelip geçtiğinizde durup selamlaşabiliyor, muhabbet edebiliyorsunuz. Oysa ki bir otomobilin içinde olsanız böyle bir fırsatı hiçbir zaman elde etmiş olamayacaksınızdır.